Arkadaşlar herkese merhabalar. A1 Capital Yatırım Menkul Değerler Anonim Şirketi. Çok fazla mail aldım bir hisse senedi. Şimdi A1 Capital ile ilgili maalesef çok fazla içeride kalan yatırımcı oldu. Arkadaşlar bakın, borsa tarafında özellikle her sabah ekrana bakıp ya burada bir saçmalık var diyorsanız muhtemelen trendin tersinde kalmışsınızdır. Bunu hiçbir zaman aklınızdan çıkarmayın. Trendin tersine işlem açmayın arkadaşlar. Defalarca söyledim, yine söylüyorum. Trendin tersine nerelerde işlem açılır? Hem böyle bir teknik analiz eğitimi gibi olsun istiyorum. İnsanlar bunları parayla anlatıyor. Burada dilimin döndüğünce anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Umuyorum faydalananlar olur. Şimdi A1 Capital tarafında piyasa değeri, fiyat kazanç oranı 4.17. Aracı kurumlarda ortalama 8, mali kuruluşlarda da 7. A1 Capital'in piyasa değeri, defter değeri 1.64. Aracı kurumların bir yarısı kadar kalmış şu anda. Aracı kurumlarda piyasa değeri, defter değeri ortalaması 3.67. Frey genel skor 5 üzerinden 3 vermiş. Verimlilik 5 üzerinden 3.5, likidite 5 üzerinden 3.75, kaldıraç 5 üzerinden 3.65, karlılık 5 üzerinden 2.1, büyüme 5 üzerinden 2. Şimdi arkadaşlar nereye bakabiliriz? Finansallara bakalım. Finansallarda satışlara bakalım. Şimdi yatırımcıların gelmesiyle beraber aracı kurumlara çok fazla talep oluştu. Aracı kurumların doğal olarak karlarının artmasını bekliyorum. Çeyreklikte %7 artmış, yıllıklarda %27.39 artmış. Barlar bu şekilde, çok fazla bu şey gelirlere yansımamış. Bilanço tarafına gelip öz kaynaklara baktığımız zaman çeyrekliklerde %10, yıllıklarda %156 arkadaşlar. Bakın yıllıklarda %156'lık bir artış var. 2022 3. çeyrek 918 milyon, 2023 2. çeyrek 2 milyar 29 milyon ve arkadaşlar son çeyrek 2023 3. çeyrekte de 2 milyar 230 milyon. Yani 2022 3'ten 2023 3. çeyrekte yaklaşık öz kaynaklarını 1,5 kat burada bir artış olmuş. Şirket ortaklık bilgisine geldiğimiz zaman halka açıklık oranı 25.92. Burada bakılacak çok fazla şey var arkadaşlar ama yani böyle bir kaba taslak bakıyorum. Şimdi A1 ile ilgili ne gördüm? Piyasa değeri, defter değeri diğer aracı kurumların yaklaşık yarısı kadar altında kalmış. Halka açıklık oranı göreceli düşük, %25.92. Şimdi arkadaşlar bakın teknik analiz tarafına geçtiğimiz zaman bakın şunu çok fazla yapın arkadaşlar. Benim en çok kullandığım şey TradingView tarafında şu yeniden oynat seçeneği. Şurayı bir kapatalım. Şimdi Şurayı günlüğe alıyor bana. Şurayı günlüğe alıyorum arkadaşlar. Trading View'e geliyorum. Şurası nedir? Halka arz. Şimdi arkadaşlar şuradan halka arzı açtıktan sonra şuradaki şeyimi 3'e getiriyorum. Yani işte saniyede 3 kadar ilerlet. Bakın. Şimdi arkadaşlar ne yapıyorum? Oturuyorum. Bakın. Her zaman yaptığım ne var arkadaşlar? Dalgalarımı çiziyorum. Bakın. Dalgalarımı çiziyorum. Burası halka arz. Yukarıya doğru bir 33.26'ya kadar hisse senedi bir atak yapmış. Şurada bir dip yapmış. Şu bölge bakın direnç olarak karşıma çıkmış. Ne görüyorum? Şurası artık benim için satıcılı bir bölge alt zaman dilimlerinde. Şurayı bire alıyorum arkadaşlar ve oynatmaya devam ediyorum. Burada amaç ne arkadaşlar? Yön görmeye çalışıyorum. Şimdi bakın şurada da bir satıcım geldi. Ne yapıyorum? Şurayı artık bir direnç bölgesi olarak alabilirim. Bakın şurası artık benim için nedir arkadaşlar? Bir direnç bölgesidir. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Oynatmaya devam ediyorum arkadaşlar. Burası kırılacak mı? Bakın burası kırıldı. Artık burası benim için bir destek bölgesi. Bakın şu mumla beraber kırıldı. Şurada işleme girdim. Artık burası benim için nedir? Bakın 1, 2, 3, 4 kere burayı direnç olarak test etti. Şurada 7 Temmuz 2023'te burası kırıldı. Burayı ne kırdırıyor arkadaşlar? Burayı para kırdırıyor. Buradaki hareketi başlatan adam nerede maliyetlenmiş olabilir? Burada maliyetlenmiş olabilir. Artık burası da benim için bir destek noktası. Bakın şurada 1, 2, 3, 4 gün burada demek ki biraz mal aldı bu adam ki buradaki trendi kırdırdı. Şimdi burayı izlemeye devam ediyorum arkadaşlar. Bakın. Burayı izlemeye devam ediyorum. Burada ne yapıyorum? Trend çiziyorum arkadaşlar. Bakın günlüklerde yine trend çiziyorum. Şurası bir impulse, şurası bir correction. Artık burası da benim için nedir? Bir destek. Şurası nedir? Bakın bir direnç bölgesi, direnci kırdı. Artık burası benim için bir destek. Ben şurada bakın işleme girmediysem buradaki trend kırılımında işleme girdim. Görebiliyor musunuz arkadaşlar? Veya buradaki trend kırılımından sonra işleme girmem gerekiyor. Burada stop mesafelerinizi alt zaman diliminde ayarlamanız gerekiyor. Ben nerede stop olacağım? Yani burada chart dönerse nerede stop olacağım? Şuradaki çanağın hedefine, mesela buradaki çanağın hedefini koyarsın. Bak şuradaki çanağın hedefini koyarsın. Dersin ki kardeşim benim burada hedefim burası. Şuradan bir alış pozisyonu girersin. Örnek söylüyorum, alt zaman diliminde şurada bir alış imkanı verdi. Şurada benim stop noktam var. Şurası benim nedir? Kar al noktam. Şimdi ben burada 100 bin liralık bir pozisyon alsam, örnek olarak söylüyorum arkadaşlar. Hedefine giderse 22.410 lira para kazanıyorum. Stop olursam da 100 bin lirada atıyorum 2300 lira zarar ediyorum gibi bunları ayarlamanız gerekiyor ki bu iş neden çıksın? Kumar olmaktan çıksın. Şimdi arkadaşlar trend takip etmenin önemi. Bakın şurada bir çanak var. Şuradaki çanağı görelim. Buradaki çanak formasyonunda Elindeki malı satıp çıkan yatırımcılardan bir tanesi de benim. Aslında trend takip etmek gerekiyor arkadaşlar. Bakın. Şimdi trendi izliyorum. Bakın. Trendi izliyorum. Tepki aldı, destek aldığı yeri gördünüz mü arkadaşlar? Bakın. Destek aldığı yeri gördünüz mü? Yani şuralara geldikçe artık ne oluyor? Benim bir alıcım geliyor. Bakın. Fiyat buralara yaklaştıkça aşağıya doğru çok fazla şey değil. Niye? Burada kuvvetli bir direnç bölgesi kırılımı geldi. 3 aşağı 5 yukarı şurada çanak formasyonu tamamlandı arkadaşlar. Bakın şurası artık benim için de tekrar bir direnç noktası. Burada benim ne oldu arkadaşlar? Bakın. Trend yapımında bir bozulma var mı? Yok. Bakın. Eğer burayı kırarsa burada demek ki şuradaki çanağı mı alacak acaba? Mesela şuradaki çanağı mı alacağız? Bakın şuradaki çanağı mı alacağız? Buradaki çanağın hedefini alıyorum arkadaşlar. Buradaki çanağın hedefi de neresi? Bakın burası. Bunun olması için ne gerekiyor arkadaşlar? Şuradaki direnç bölgesinin kırılması gerekiyor. Trend yapımında bir bozulma var mı? Trend yapımında bir bozulma yok. Bu arada ne yapıyorum? Bakın burada alış yaptım. Örnek söylüyorum. Burada alış yaptım. Burası kırılırsa burada alış yapacağım. Yani fiyat yukarı giderken alış yapıyorum arkadaşlar. Bakın. Fiyat aşağı dönerken alış yapılmaz arkadaşlar. Fiyat aşağı dönerken alış yapılmaz. Ben trendin tersine işlem açıyor muyum? Açıyorum arkadaşlar trendin tersine işlem. Niye açıyorum? Arkadaşlar ben hayatımı piyasadan kazanıyorum. Açık söyleyeceğim. Trendin tersine ben işlem açıyorum ancak alım yaptığım noktalar göreceli beni rahatsız etmeyen noktalar arkadaşlar. Para yönetimimi yapıyorum, risk yönetimimi yapıyorum. Bakın şurada günlüklerde nerede kapattı? Bakın daha önce çizdiğim direncin altında kapattı. Bakın günlüklerde. Bakın tekrar döndü. Şurada bir tuzak verdi. Bakın şurada bir tuzak verdi. Tekrar mesela ben burada maliyetlendim. Örnek söylüyorum. Buradaki neydi? Direnç bölgesi kırıldı. Bakın yukarı giderken alıyorum arkadaşlar. Aşağı dönerken almıyorum. Şurada tekrar bir ekleme yaptım. Bakın burada tekrar bir ekleme yaptım. Ekleme yapın, ekleme yapın diyorlar ya arkadaşlar size. Bakın ekleme nerede yapılır? Bakın burada trendi takip ediyorum. Hala ne yapıyorum? Trendi takip ediyorum. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın hala trendi takip ediyorum. Ne yaptık? Buradaki çanağı aldık. Burada ne oldu arkadaşlar? Tekrar satıcım geldi. Görüyor musunuz? Ne oldu? Şuradaki formasyon hedefi gerçekleşti. Şimdi buradan dönüyorum. Tekrar ne yapıyorum arkadaşlar? Şurayı çiziyorum. Bakın trendimde bir bozulma var mı? Hala trendimde bir bozulma yok arkadaşlar. Bakın. Burayı kim kırdırdıysa ne yapıyor arkadaşlar? Burayı tutuyor. Şurada çanak formasyonunda ne geldi? Satıcı geldi. Burası aynı zamanda ne arkadaşlar? Benim trend desteğim. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Buradaki trendim günlüklerde hala bir uptrend. Bakın.
Ne yaptım arkadaşlar? Yukarı giderken ekledim. Bakın aşağı dönerken eklemedim. Şimdi şurada bir daha bakalım arkadaşlar. Trendim kırıldı. Benim bütün işim, olayım ne burada? Trend noktam kırıldı mı? Şurada bir başarısız bir swing hareketi. Bakın. Benim burada trendimin kırılması için bakın şu bölge görüyor musunuz? Alt zaman dilimlerinde. Artık bu bölge kırıldıysa arkadaşlar bakın burada ne bekliyorum? Alçak tepeler, alçak dipler. Görüyor musunuz arkadaşlar? Şurada ne oldu? Trend yapımı kırıldı. Şimdi burada trend yapımı kırdıran yer neresi benim arkadaşlar? Bakın şurayı alabilirim. Bakın şurası artık karşıma ne olarak çıkması lazım? Direnç olarak çıkması lazım. Görebiliyor musunuz? Bilmiyorum arkadaşlar. Şurası bir direnç noktası. Onun dışında başka neresi direnç? Şurası tekrar bir direnç noktası. Şimdi arkadaşlar oynatmaya devam ediyorum. Artık fiyat bakın bu kırmızı olarak çizdiğim noktalara geldikçe ne olacak arkadaşlar? Buralardan satıcı gelecek. Bakın. Görüyor musunuz arkadaşlar? Ne oluyor? Bakın. Buradan aşağıya doğru şurada ne oldu? Trend yapım kırıldı. Yani market structure break, MSB. Şurada bir MSB geldi. Order bloklarımı çizdim. Emir bloklarımı. Bundan sonra görmem gereken ne arkadaşlar? Trend yapısında bir değişiklik var mı? Yok mu? Trend yapısında değişiklik yoksa ne yapıyorum? Düşerken arkadaşlar bakın ekleme yapmıyorum. Niye? Bu artık bir uptrend değil arkadaşlar. Burası artık bir downtrend. Yani burası artık bir düşüş trendi. Arkadaşlar bu price action'a giriyor. Bunun dışında mesela şurada bir harmonik yapı var. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Atıyorum şurada genişte bir harmonik yapı oluşumları vesaireler, bunlara bakmanız gerekiyor. Bunları çizebiliyor olmanız gerekiyor. Eğer trendin tersine işlem açıyorsanız. Şimdi benim burada bakın şurayı da kaldırıyorum. Burası bir destek noktasıydı. Burada tahtacının ana maliyeti ne? Arkadaşlar şuradaki hareket nerede başladı? Bakın buradaki hareket burada başladı. Buralar nedir? Order block, yani tahtacının maliyetlendiği bölgeler. Şurası da bakın bir maliyet bölgesidir. Yani burayı neticede para kırdırıyor. Fakat burayı para kırdırdıktan sonra bakın şuradaki hareketi sizin benim paramız yapıyor. Yani adam sadece şuradaki mumla burayı kırdırıyor. Ondan sonra buradaki trendi gören insanlar buradaki trendi çanak hedeflerine vesairelere kadar neyse takip ediyor. Burada bu işlemi yapan yani ana toplayıcının, ana tahtacı, balina, market maker, piyasa yapıcının maliyeti neresi arkadaşlar? Bu bölgeler. Şimdi bakın tepelerim alçalıyor. Tekrar bakın satış yedik. Satış yediğim yeri görüyor musunuz arkadaşlar? Şurası bir bearish order block. Burada yukarının trend likiditesi alınmadı. Burası ne olabilir? Trend likiditesi alınmadıysa mitigasyon bloğu.
Bearish bir mitigasyon bloğudur burası da. Burayı da sağa doğru uzatalım. Şurası da bearish mitigasyon bloğu. Bakın buraya fiyat yaklaştıkça artık ne geliyor? Satıcı geliyor arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz arkadaşlar? Bloğu değdikten sonra satıcının gücünü görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın. Şurada imbalanslar oluştu. Döndü. Market maker, piyasa yapıcı, tahtacı ne diyorsanız döndü bakın. Oraları aldı. Tekrar bakın satıcımın geldiği yer görüyor musunuz arkadaşlar? Satıcım nerede geldi? Satıcım bearish order block bölgesinden geldi. Bakın hala burası nedir arkadaşlar? Bir downtrend. Niye? Tepeler alçalıyor. Bakın dipler de alçalıyor. Burada ne yapıyor arkadaşlar bizim küçük yatırımcı, özellikle küçük yatırımcı? Bakın şurası daha önce kırılan neydi? Bakın destek noktası. Buralara yaklaştıkça ne diyorsun? Burası destek diyorsun. Bak. Fakat hala trendin tersindesiniz arkadaşlar. Bakın. Hala trendin tersindesiniz. Bakın. Görüyor musunuz arkadaşlar? Desteğe değdi ve destek. Hani ne oldu? Destekti burası. Arkadaşlar bakın burası şu hareketle kırdırdı. Yani tahtacının burada maliyeti buralar değil. Şuradaki hareketi sizin benim paramız yaptırıyor arkadaşlar. Bakın. Burada ne yapıyorum? Trendi izlemeye devam ediyorum. Şöyle bir şey yapabilir miyim? Şuradan alırım. Bakın şurası bir impuls. Bakın. 34, 0, 2. En dibi bakın. En dibi alıyorum arkadaşlar. En dip neresi? Burası. Tekrar nereye yükseldi? Buraya bakın. Şurada artık bir direnç bölgem var. Görüyor musunuz? 1, 2, 3, 4 kere burayı test etti. Artık burası bir direnç bölgesi. Hem de kuvvetli bir direnç bölgesi. Bakın burada fiyatı şöyle de takip edebilirsin. Yani abi ben burada amacım ne? Para kazanmak. Bak burası bir direnç bölgesi. Burası kırılmadan ben burada aşağıda destek var diye işleme giremem. Alt zaman dilimlerinde bunlara bakmak zorundasınız arkadaşlar. Bakın. Fiyat ne oluyor? Aşağı geliyor. Bakın aşağı geliyor tekrar. Tepeler alçalıyor. Dipler alçalıyor. Şimdi şurası bakın kırıldı. Şurası bir ters çanak olur mu? Olmaz mı? Bakın. Arkadaşlar bunlara bakmak zorundasınız. Yani bunlara ne yapacağız? Bakmak zorundayız. Demin şeye bakıyorduk ya. Yukarıya doğru giden çanaklara bakıyorduk. Şimdi neye bakıyoruz? Aşağıya doğru giden çanaklara bakıyoruz. Bu arada dalgalarım küçülmeye başladı bakın. Farkında mısınız? Trend burada yoruluyor. Bakın. Trend yoruluyor. Farkında mısınız? Yani şuradaki ebatla buradaki ebat aynı değil arkadaşlar. Burada ne oluyor artık? Trend ufak ufak yorulmaya başlıyor. Yani şuralar artık biraz zorlama. Yani zorlama hareketleri arkadaşlar. Şimdi ben tekrar bakın trend dönüyor. Bakın burası neydi? Tahtacı, market maker, piyasa yapıcı, balina ne diyorsanız. Ne oldu arkadaşlar? Bakın maliyet bölgesine geldi. Çünkü burayı Buralar artık bakın fiyattan tepki geldiği yeri görüyor musunuz arkadaşlar? Burayı birileri çizmiş. Bakın şurada birileri ne yaptı? Alım yaptı. Niye? Buraya değdi. Bakın burayı adam demiş ki burası bir bullish order block 26.14 ve 25.66 arası. Burada yine alım yapmış. Şimdi arkadaşlar bakın şu bölgelerde alım yapılır yapılmaz. Buralarda yani çok büyük para yönetiyorsanız burada 5 dakikalık, 15 dakikalık, 30 dakikalıklarda alt zaman dilimlerinde burada trendi çizersin. Birinin parayla bu trendi kırdırmasını beklersin. Tekrar oradaki order bloklarda price action'a göre alım yapabilirsin. Ben arkadaşlar bakın özellikle BIST 30 dışındaki tahtalarda çok fazla bakın trendin tersine işlem açmamaya çalışıyorum. Fakat şurada maliyetlendiysen çok fazla bana göre korkacak bir şey yok. Çünkü burası her zaman bir çıkış fırsatı verir. Bakın gördünüz mü arkadaşlar? Burası bir çıkış fırsatı ne yaptı? Verdi. Artık bakın görebiliyor musunuz? Bakın burası bir çıkış fırsatı verdi. Bakın. Görebiliyor musunuz arkadaşlar? Şurada ne oldu arkadaşlar? Alt zaman dilimlerine indiğim zaman şurada 4 saatlikte benim bir trend kırılımım geldi tekrar. Bakın 4 saatliklerde bir trend kırılımım geldi. Görebiliyor musunuz arkadaşlar? Bakın 4 saatliklerde burası nedir? Tekrar bir trend kırılımıdır. Şimdi alt zaman dilimlerine inip şurayı bir kapatalım. Tekrar 4 saatliklere inip. Ne yapıyoruz arkadaşlar 4 saatliklerde? Tekrar bakın şurada bir artık ne görmek istiyorum? Yüksek tepeler. Bakın yüksek dipler. Şimdi bakın şurada hala benim trend yapımda bakın trendim kırılmamış. Görebiliyor musunuz? Burası şu anda şu bölgenin kırılmasıyla birlikte şunları farklı renkte çizelim. Şurası bir destek bölgesi. Buradaki trendi neresi kırdırıyor arkadaşlar? Bakın buradaki trendi neresi kırdırıyor? Hangi hareket kırdırıyor? Şuradaki hareket kırdırıyor. Bakın burası bir destek bölgesi. Yani şu iki mumda alt zaman diliminde bakın şuradaki iki mumda buradaki hareketi yani trendi downtrend'den uptrend'e çeviren adam burayı ne yapmış? Tutmuş arkadaşlar bakın. Burada şu anda 4 saatliklerde benim trendim dönmeye çalışıyor. Günlüklerde benim buradaki trendimin dönmesi için ne yapması gerekiyor arkadaşlar? Şuranın kırılması gerekiyor. Bakın günlüklerde hala burası bir downtrend. Şimdi büyük trendler bittiği zaman ne oluyor arkadaşlar? Bakın büyük trendler bittiği zaman piyasa bir yataya bağlıyor. Yani bir likitasyona bağlıyor. Burada tekrar mal toplanıyor. Market cycle işte ne diyorsanız buna. Burada ne oluyor? Tekrar bir mal toplanıyor arkadaşlar. Ondan sonra yeni bir trend başlayıp başlamayacağına burada bakıyoruz. Şimdi Bunları çizmemin bana ne faydası var? Bakın arkadaşlar ne görüyorum şurada. Bakın ne görüyorum? Burası nedir arkadaşlar? Bakın bir üçgen formasyonu aynı zamanda görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bakın burası nedir? Bakın burayı çizmenin bana faydası ne oldu? Bakın şurada bir üçgen formasyonum var. Tekrar fiyat şuradaki mitigasyon bloğu görebiliyor musunuz arkadaşlar? Bakın buralara gidecek mi? Bakın şurada şuradaki üçgeni nereden alayım? Şöyle alırsak daha sağlıklı. Hatta şurayı bir şöyle almamız daha mantıklı. Şurası nedir arkadaşlar? Burası burada hemen dönüyorum. Ne yapıyorum? Bakın teknik analiz yapıyoruz arkadaşlar. Teknik analiz yapıyoruz. Bakın burada burası nedir arkadaşlar? Buraya hemen ismini de yazalım. Burası bir ayı tuzağı. Ayı tuzağı. Aynı zamanda nedir? Şuranın market maker, piyasa yapıcı, tahtacı ne diyorsanız likiditesini alıyor. Şimdi burada artık bundan sonra hareketler ne olabilir? Şimdi orta vade için bakın. Hep çanak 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 konuşuluyor ya borsa tarafında. Şimdi buradaki üçgenin içine, yani şuradaki desteğin üzerinde günlüklerde kaldığı sürece buradaki koordinat olarak veriyorum. Pardon arkadaşlar, çok özür dilerim. Aynen 26.14 ile 25.66, yani buradaki desteğin üzerinde kaldığı sürece şurada bakın 1, 2, şuradaki mitigasyon bloğuna kadar 3, tekrar şurada artık önemli maliyetlenme bölgelerine kadar bir 4, şuranın kırılımı, şuranın tekrar bir pullback'i, bakın şurada bir pullback. Daha sonra nedir arkadaşlar pullback sonrası? Bakın üçgen formasyonunun en yüksek yeri alınır arkadaşlar. Ya bu tartışmalı, en yüksek yeri değil. Ben genelde başlangıç noktasını alıyorum arkadaşlar. Döndü, atıyorum şurada bir pullback yaptı. Bakın döndü burada bir pullback yaptı. Veya buradan kırdı, mitigasyon bloğunun üzerinde pullback yaptı. Şuralarda bir pullback yaptı. Bilemeyiz bunu artık. Nerede pullback yaparsa. Ondan sonra acaba şurası şöyle genişçe bir çanak çanak konuşuluyor ya arkadaşlar. Genişçe bir çanağa dönecek mi, dönmeyecek mi? Şimdi burada 4 saatliklerde arkadaşlar trendi ne yapacağız? Takip edeceğiz. Yani şurada 4 saatliklerde görebiliyor musunuz bilmiyorum arkadaşlar. Benim burada şu anda bakın yüksek tepeler, yüksek dipler. Burada bir trendim oluşacak mı? Burası günlüklere sirayet edecek mi? Bunlara bakacağız arkadaşlar. Ve burada artık tahtacı, market maker, piyasa yapıcı ne diyorsanız adamın bir maliyetlenme bölgesi var. Orası da 25.66 ile 26.14 arası. Bu bölgenin bakın şuradaki az önce bahsettiğim üçgen formasyonu çalışacaksa destek olması gerekiyor. Şimdi arkadaşlar şuradan bir bakalım. Bakın trend kırıldı. Görüyor musunuz? Bakın trend kırıldı. Burada ne deniyor? Düştükçe alıyoruz. Bakın arkadaşlar 42'de aldın. 35'te aldın. Şurada destekte aldın. 33'te aldın. 29'da aldın. Abi geçmiş olsun. Yani arkadaşlar bakın trendin tersine işlem açmayın. Yani ben trendin tersine işlem açıyorum arkadaşlar. Benim de hastalığım bu maalesef. Ben de kendi adıma artık bunları toparlamaya çalışıyorum. Yani trendin tersine borsa tarafında elinizden geldiğince işlem açmamaya gayret edin arkadaşlar. Şimdi 4 saatliklerde şurada artık bir benim neyim oldu arkadaşlar? Market Structure Break. Yani burada artık yüksek tepeler, yüksek dipler görecek miyim? Onun da devam şartı ne? Arkadaşlar bakın devam şartı şuradaki impulse correction. Görüyor musunuz? Bakın şuradaki hareketi burası kırdırdı. Tekrar başarısız bir swing hareketi. Buradaki hareketin desteğini tutması gerekecek. Veya buradan belki başarısız bir swing hareketi yapacak. Tekrar aşağılara dönecek arkadaşlar. Şuradaki aşağıdaki önemli maliyetlenme bölgesine inecek. Burada bir range oluşturacak. O zaman döneceksin burada diyeceksin ki ha kardeşim burada bir range var. Range'i çizeceksin. Range'in 0.50 noktasının üzerinden artık hareket etmeye başlayacaksın. Artık bakın veya diyeceksin ben kardeşim sağlamcıyım. Bakın şurada bir direnç bölgesi var. Burayı para kırdırsın abi. Ben ondan sonra takılırım. Yani para şurayı bir kırdırsın dersin. Takılırım peşine. Veya arkadaşlar bakın şurada bir direnç bölgesi var. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bakın şurası bir dirençtir. Bakın burayı kırdırdı. Tekrar döndü. Burayı tuttu. Abi burayı kırılsın. Ben bu tuttuğu yerde gireceğim. Yani burayı burası kırdırıyor. Burası kırdırıyor. Ben burada işlem alacağım. Yani bunların hesabını yapmak zorundasın. Şimdi teknik analiz, teknik analiz. İşte diyorlar ya 4 tane çizgi çekiyorsun. Abi 4 tane çizgi çekmiyoruz biz burada. Ben burada para nerede girmiş? Downtrend'de bir aşırılık var mı yok mu? Şurada bir harmonik formasyon mu oluşuyor? Bakın arkadaşlar şurası bir harmonik formasyon yapısı mı? Şuradan bir dönersin. X, A, B, C atıyorum. Şurası gelecek buralara kadar. İşte buradaki order bloktan yukarıya doğru gidecek mi? Veya burada bir Gartley mi oluşuyor? Burada bir butterfly mi oluşuyor? Burada bir Cypher mı oluşuyor? Burada bir shark formasyonu mu oluşuyor? Buna bakacağız arkadaşlar. Fakat A1 Capital yani düştükçe toplamadıysanız arkadaşlar, bakın düştükçe toplamadıysanız şu an için fena durmuyor. Orta uzun vade için iyi bir hisse senedi. Şurada bir orta uzun vade için çanak formasyonu var. Genelde bizimkiler çanak kırıldıktan sonra çanak çanak diyor. Ondan sonra dönüyor bu buradan bir kulbunu yapıyor. Yani Pardon arkadaşlar, şuraya bir adam diyor ki kardeşim burada çanak var diyor. Bakın grafik dönüyor. Şuraya gidiyor. Tekrar içeriye giriyor abi. Buradan dönüyor buranın. İşte atıyorum şurada bir kulp yapıyor. Bakın aslında trendde bir bozulma olmuyor. Yani şurada çok büyük bir impuls hareketi yapıyor. Aşağıya belki şuralara kadar bir correction yapıyor. Anlatabiliyor muyum? Burada bir fincan kulba gidiyor. Bizim millet buralarda giriyor. Tekrar düzeltmede buralarda kalıyor. Veya atıyorum bunun düzeltmesi nereye kadar olsun? Şuraya kadar olsun. Adam geliyor şuradan trende biniyor. Niye? Herkes çanak diyor. Herkes çanak diyor. Dönüyor buraya abi. Ondan sonra buradaki önce küçük çanağı alıyor. Sonra büyük çanağı alıyor. O yüzden arkadaşlar yani nereden ne alıyorum? Hangi vagonda trene biniyorum? Ben trendin tersine işlem açtıysam bile beni nereler rahatsız etmez? Bakın. Beni nereler rahatsız etmez? Mesela ben burada trendin tersine işlem açmadım arkadaşlar. Açsaydım mesela 20, şu bölge 27.62, 27.18 burası bakın maliyetlenme bölgesi. Ve arkadaşlar şu bölge 26.14, 25.66 burası da bir maliyetlenme bölgesi. Yani buralar artık tahtacı, market maker, piyasa yapıcı için önemli maliyetlenme bölgeleri. Ve ne yaptı arkadaşlar? Bakın döndü buralara, tekrar geldi. Yani bana burada bir çıkış fırsatı verdi. Bakın trendin tersinde olmama rağmen bana buralarda bir çıkış fırsatı verdi. Anlatmaya çalıştığım arkadaşlar bakın borsa tarafı bir nimet. Tiyo kovalamıyorsanız, at yarışı bayi önünde duran ganyancı gibi sürekli bir şeyler yapmıyorsanız. Bakın ya arkadaşlar ya öyle bir ülkede yaşıyoruz ki başarı, başarı, başarı. Herkes başarılı olmak istiyor. Abi Google'dan arama istatistiklerine dönün bakın. Başarı yazdığınız zaman ilk çıkan şey başarı duası. Başarıyı gerçekten aratıp bunu sindiren kişi sayısı atıyorum rakamlara takılmayın 100-130 bin bizim ülkemizde. Aleyna Tilki diye bir şarkıcı var abi. Geçen sene 5 milyon kişi search etmiş. Ya arkadaşlar bakın çoluk çocuğumuzun rızkını yatırıyoruz. Bakın bunu hiçbir zaman aklınızdan çıkarmayın. Çoluk çocuğunuzun rızkını yatırıyorsunuz. Bu işlerin YouTuber'lığı olmaz. Şimdi ben daha önce de söyledim. Arkadaşlar bakın bir trendde ekleme yapıyorsan çıkarken yap. Şurası kırıldı aldın. Tekrar burası kırıldı aldın. Atıyorum burası kırıldı aldın. Burada trend dönüşü verdin. Maliyetin buralarda abi. Şuralarda trend kırıldı verdin. Yarısını mitigasyon bloğunda verdin. Yarısını order blokta verdin. Ortalamanı söylüyorum. 43 lirada verdin. Maliyetin birinci kademe burada aldın abi. İkinci kademe burada aldın. Maliyetin 30 lira. Hadi yukarılara gittikçe eklemedim. Popon yemedi. Örnek söylüyorum. Popon yemedi. Eklemedin abi. 30 lira.
Sattın abi 43 lirada %50 para kazandın. Fakat bu düştüğü zaman eklerseniz arkadaşlar bakın bu iş olmuyor. Çünkü bakın genelde de düşerken topluyoruz, düştükçe alıyoruz, geleceğe yatırım yapıyoruz. Abi geleceğe yatırım yaptın işte bak mal geldi 48.56'dan geldi 24.46'ya. Abi hepimizin parası kısıtlı. Sen bunu döndün burada bir ortalama yaptın. Ortalaman geldi 30-35 lira olarak. Mal taşıyorsun. Yani ben bunu zamanında çok yaptım arkadaşlar. Mal taşımayın. Yani taşıyacaksanız da bakın doğru akıllı yerlerden taşıyın. Oturursun akşam işten geldiğin zaman dizi izlemezsin. Oturursun trendleri çizersin. Abi bak burası kırdırmış burayı günlüklerde mesela. Burası kırdırmış günlüklerde. Burada bu adam mal toplamış. Bunun maliyeti bu. Dönersin 600 tane hisse senedi var. Ben de çoğu çizildir arkadaşlar. Dönersin buralarda bakarsın. En azından sana çıkış fırsatı verir. Sana çıkış fırsatı verir. Endeks 100 tarafında işte trend yapılarını, trend kırılımlarını görürsün. Arkadaşlar bakın şu zikzakları çizin. Bakın zikzaklar muhakkak grafiklerinizde olsun. Yani bunları genelde harmonik formasyon bakmak için kullanıyor insanlar ama yani burada trendin yönünü görmenizi sağlar. Bakın trendin yönünü görmenizi sağlar. Bakın şurada bir üçgen formasyonu var. Burası ileride bir çanağa evrilecek mi? Tekrar satıcı gelirse nerede gelecek? Bakın tekrar satıcı gelirse nerede gelecek? 40-52, 41-76 arası benim burada neyim var arkadaşlar? Bir mitikasyon bloğum var. Aynı zamanda bakın şurası bir düşen trend. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın düşen trend. Yani bunlara bakmamız gerekiyor. Aşağıda desteklerim neresi? Ben burada 4 saatlikte işlem açtıysam nerede stop olacağım? Tekrar nerede? Market maker, piyasa yapıcı tahtacıyla döneceğim. Buradaki trende ben nereye kadar izlemeliyim? Nerelerde satışa geçmeliyim? Nerelerde tekrar almalıyım? Bunlara da bakmamız gerekiyor arkadaşlar. Umuyorum faydalı bir yayın olmuştur. İzlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Saygılar, selamlar sunar. Bol kazançlar diliyorum.